Merhabalar, e, kooperatifiniz hakkında bizi kısaca bilgilendirebilir misiniz?
Eee, genel olarak önce şunu söylemek istiyorum kooperatifçilikle ilgili. Kooperatifçilik biliyorsunuz Anadolu'da bir gelenek olan İmece'nin e, daha geniş tanımı. Şimdi biz de Altındağ, Ankara'nın e, merkezi ilçelerinden birin, birisi. Orada yedi kadın bir araya geldik. E, kendi olanaklarımızla bir kooperatif kurduk. Sonra e, bir bağışçının bize verdiği e, tarlalarda nohut ve beyaz fasulye ektik.
Değerli misafirlerimiz, sosyal mesafe, maske ve hijyen kurallarına azami şekilde riayet edilmesi önemli rica olunur.
Hasatımızı yaptık. Ee, gördüğünüz gibi buradaki her şey kadın emeğiyle üretilmiştir. Yani e, aklınıza ne gelirse burada tamamı bizim kadınlarımızın ürettiği ürünler. Bunları pazarlamaya hem tanıtmaya çalışıyoruz. E, yaptıklarımız hepsi kolektif bir çalışmanın sonucunda oldu. E, Ticaret Bakanlığımız da bize bu imkanı sağladı. Çok teşekkür ediyoruz onlara da. İnşallah ileride daha güzel şeyler yapacağız. E, daha farklı girişimlerimiz de olacak. Bunları diliyorum sizinle paylaşma imkanımız tekrar olur.